Sevgili Erdoğan Arslan Dede yanımızda. Sevgili Dede, bugünkü basın açıklaması ve Türkiye'de yapılanlarla ilgili neler söylemek istersin?
Söylenecek sözler zaten söylendi. Sadece bir şeyi ifade etmek isterim. Dünyanın neresinde olursa olsun mazlum olan cümle halklara yapılan bütün zulüm ve baskı bize yapılmış adlettiğimiz için bugün buradayız. Suriye'de işte Arap Alevileri, şu Alevileri, bu Alevilere değil, Alevilere yapılan baskı ve zulümleri protesto etmek ve basın açıklaması yapmak için bir araya geldik ve sadece Alevilere değil, diğer azınlıklar da, Ezidiler var, Zerdüşti, Süryani, aynen Dürziler tabii ki.
Ve de diğer azınlıklar da dahil olmak üzere. Süryaniler var, Dürziler var.
Yani sonuç itibarıyla Suriye'de ciddi bir zulüm var ve bu zulme karşı sessiz kalmamak, duyarsız kalmamak adına buradayız ve sesimizi bundan sonra da duyurmaya devam edeceğiz. Duygularımız aynı, acılarımız aynı, acıların ortak noktalarda birleştiğimiz birçok acımız var. Bu anlamda sesimizi duyurmaya devam etmek adına buradayız.